Aksaray merkezli üç ilde FETÖ-P D Y'nin güncel yapılanmasına yönelik gerçekleştirilen operasyonda on beş şüpheli gözaltına alındı. Operasyon Aksaray merkezli Konya ve Ankara illerinde yapıldı. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri yaptıkları çalışma sonucunda FETÖ-P D Y'nin eğitim ayağında örgüt üyelerinin yeniden güncel bir yapılanmaya gittiğini tespit etti. Bir süre yapılan teknik ve fiziksel takibin ardından ekipler Aksaray merkezli Konya ve Ankara illerinde eş zamanlı operasyon düzenledi. on dokuz ayrı adrese gerçekleştirilen operasyonda on beş şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin ev ve işyerlerinde yapılan aramalarda ise çok sayıda örgütsel doküman ele geçirildi. Emniyetteki sorgularının ardından on beş şüpheliden beşi Aksaray Adliyesi'ne sevk edildi.